Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Son Hükümdar sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından Son Hükümdar'ın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakıyorum, kalple atıyorum. Videoya geçelim. Arkadaşlar sunucu yeni açıldı. yirmi sekiz görüyor şu an. Ee, sunucu Skyblock bir sunucu. Yakında yeni şeyler tabii ki açılacak. Ee, burada arkadaşlar bize hediye olarak bunları verdiler. Videoda size bunları da göstereceğim. Burada günlük ödülünüzü alabiliyorsunuz. Günlük ödül kasası verdiler. Şurası günlük ödül kasası. Burada doğuyorsunuz arkadaşlar. Sunucunun sürümü de bir yirmi dört. Yani bir nokta yirmi nokta dört. Son hükümdar açıldı. Gelişme özelliklerine maceraya hemen başla diyor arkadaşlar. Burada V I P bilgi var. V I P bilgi herhalde daha eklenmemiş. V I P bilgi yazalım direkt. Fiyatlar iyi. elli T L. Yani büyük ihtimalle öyledir. yüz T L olmaz. iki katı falan. bir T L'dir. Bir kredi bir T L'dir. Ee, elli T L'yi mesela bunu alabilirsiniz. Ve size de şunu da söyleyeyim. Hükümdar olursanız, yani sunucu yeni açıldı. Ee, yani şu an çok kişi oynayan yok. Böyle oynayan var. Yani otuz kişi tabii ki iyi. Ee, hükümdar olana, yani ilk hükümdar olana, şu an zaten gördüğünüz üzere bakın hiç kimse katılmamış. yedi medi yazıyor. Yani yedi kişi falan var. Ee, hükümdar olan arkadaşlar sunucunun sahibi dedi ki iki bin T L vereceğim dedi. Yani hi-, olursanız iki bin T L'de bir sürü şey yaparsınız. Yani iki bin T L az buz para değil. Bayağı iyi para. Ee, iki bin T L'de kazanmış olursunuz. Şunu da yaparsınız. Burada gördüğünüz üzere parkur sıralaması var abi. Eğer en sevdiğim ya. Bak parkur. Parkur rahatlamak yok. Şöyle tak tak. Bak görüyor musun? Böyle parkur yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere dediğim gibi iki bin T L kazanabiliyorsunuz. Yani yanlış değil. Doğru. Ee, yalan da bir haber yok. Ee, yani kazanırsanız iki bin T L'yi alıyorsunuz. Şu an yani yeni başladılar. Hükümdar oluyorsunuz bu arada. Yani normal şeyde değil. Hükümdar olu-, olursanız iki bin T L kazanıyorsunuz. Onu da diyeyim. Burada bilgiler var. İşte Discord, Discord bunların açıklama kısmında hepsi var. Ee, slash warp balıkçı falan. Balıkçıya gidelim bakalım. Ha, burada balıkçı var. Ee, merhaba. Burada olta ile balık tutabilir. Tuttuğun balıkları yerellere satabilirsin diyor. Buradan arkadaşlar balık tutuyorsunuz ve yerellere satıyormuşsunuz. Baya güzel. Şu an bizim tabii ki şeyimiz yok. Bir spawn yazalım arkadaşlar. Ee, hemen şurada warp'a girelim. Spawn. Arena. Bir arenaya bakalım. Nether portalı inşaat ve savaşı. Ha, Nether portalı inşa etmemiz lazım. O da güzel. Adanıza e, Nether portalından e, arenaya giriyormuşsunuz arkadaşlar. Öyleymiş. Burada da e, takas yeri var. Fidanlar mesela. Bilgelik altını. Bilgelik altınları bunlar bir mesela bende var bu. E, warp takası. Bunu nasıl kazanıyormuşuz? Onu da bir bakalım. Ee, gösterebilirim. Işıltılı simgesi diyor. Böyle şeyler. Para herhalde bu ya şu an. Dinar.
Hmm, bir anlamadım ama yani bunu tabii sunucuya girip incelerseniz anlarsınız siz de. Burada gördüğünüz üzere madenler var. Burada bitkiler falan var. Daha şu an eklenmedi. Şu iki şey de eklenecek arkadaşlar büyük ihtimal. Ee, burada arkadaşlar şimdi Warp'a yine bir gidiyoruz. Ee, kasalar gelin. Bir kasa açalım arkadaşlar. Bir kasa açalım. Şöyle kasaları da size ilk başta tanıtayım. Join. Böyle bir kasamız var. Kredi kasamız var. Oo, bize kredi kasası var mı bu arada? Kredi kasası verdiler mi bize? Kredi kasası da vermişler. Kredi verebiliriz size bu arada. Burada kredi verebiliriz, güzel. Mistik kasası. Şöyle. Ee, zırh kasası. Alet kasası. Hükümdar kasası görüyorsunuz. Spawner kasası. Oy kasası. Ve günlük ödül kasası. Günlük ödül kasası. Bu şekilde ilk başta günlük ödül kasasından başlayalım. Hadi bakalım ne çıkıyor. Ne çıktı? Demir. Aç. Hadi bakalım. Bak çok güzel efektli efektli görüyorsunuz. Biftek. Şöyle toplu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Hepsinden aslında birer tane de açabiliriz. Yani bu güzel mesela bak, bu ağzına atıp yiyor. Sonra yere atıyor. Güzel. Servet bir kazandık. Benim şu an amacım şu kredi kasasına bakayım ne çıkacak. on kredi. otuz kredi. Oo. Şu an e, kredimiz var. Görüyorsunuz. Site kredi. Mesela şu an ben satın alabiliyorum bunu. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Alabiliyorum. Bunları size de verebiliriz bu arada. Kuruculara sorarım. Yani o, o abi efektlere bak arkadaşlar. Ha, bunun net gelin bu sunucuya. yetmiş beş kredi geldi. Kurucuya da bunu sorarız arkadaşlar. Bu kredileri de size de verebiliriz. Ama çok kredi oldu. Kredi gönder var mı bakayım? Kredi gönder. Çok kredim doldu, şuna bak. Oo, iki yüz beş kredi oldu. Bayağı kredi geldi. Mistik kasa. Mistik kasası da bir açalım. Bakın bayağı efektli bir şey. Böyle bak uçarak geliyor, gidiyor, bir şey oluyor yani. Yine kredi geldi. elli kredi geldi. Bu ne la? iki yüz elli beş kredimiz oldu arkadaşlar. Takımı çek. Güzel. Bayağı iyi bu arada. Ama çok zevkli ha. Böyle açarsın yani. Bilgelik altını geldi. Bu bilgelik altında arkadaşlar e, kullanabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Aa, spawner kasası. Bir spawner kasamızı da açalım. Bayağı bir spawner var. Bak böyle vurdu. Efektleri görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, Zoglin. Zoglin ne la? Zoglin ne? Ha bak kilidi açtı. Mushroom.
Adamızı da bir görelim bu arada. Ee, bir adamızı da görelim. Warp ada. Adanız yok. Hemen adamız olur. V I P ada. Ee, hemen onlara da bakacağız. Dur hemen ona da bir bakarız aslında. Normalde de bu şekilde. V I P ada herhalde büyük bir ada. Şöyle bir bakalım bu Zoglin Moglin nelermiş. Bunları bir koyalım. Böyle e, spawnerlar var. Güzel, değişik yani. Şu an iki yüz elli beş kredimiz var gördüğünüz üzere. Ee, bayağı sevenler de var. Bu zaten bunlar zaten V I P almıştır kesinlikle. Çünkü kurucu bana bunu hediye olarak verdi arkadaşlar. Yani sunucuyu sevmişler. üç kişi, iki kişi V I P Plus almış, bir kişi V I P almış. Yani bunları kasadan çıkaramazlar. Şu an bir şey de dağıtılmadı. Ee, YouTuber'ım diye şu an yani benim video çektiğim için bana kasa verdiler. Ondan dolayı onlar emekli, e, kendi parasıyla aldı. Hani siz de alabilirsiniz. Ama ben kurucuya soracağım arkadaşlar. Ee, diyeceğim işte iki yüz elli beş sıra işte stack coin'i size vermek isterim arkadaşlar. Yani V I P, V I P falan daha rahat oynamanız için veririz arkadaşlar. Onu bir kurucuyla ben konuşacağım. Ee, yorum yazmayı unutmayın kesinlikle bu arada. Günlük ödül falan var burada. Görüyorsunuz. Günlük ödül yedi saat sonra alabilirmişiz. Rütbelerimiz de burada arkadaşlar. Hükümdar. Yani hükümdar olursanız arkadaşlar, ilk başta bu hükümdar olursanız size arkadaşlar iki bin T L veriyor. Dediğim gibi yani bu mesela rütbe. Ta ama çok zor yani. Bayağı zor. iki bin T L'nin de hakkını vermeleriniz lazım yani. Tüccar, gezgin, kaşif, efendi, kaptan, maptan derken hükümdara geliyorsunuz böyle. Bayağı zor yani. Bayağı uğraşmanız lazım. Belki bir iki ay sürer. Ama iki bin T L yani iyi para. iki bin T L'nin sahibi olabilirsiniz yani. Burada V I P bilgi falan var. Bilgi mevcut. Ee, şöyle rütbeler falan var. Burada kurucu var. Ee, günlük ödül falan baktık arkadaşlar. Sistemler diye bir komut var mı? Veya lonca sistemi. Şu anlık böyle ihale var. Açık arttırma yönet. Açık arttırma. Evet, buradan açık arttırma yapabiliyormuşuz. Slash market kısmı var. Buradan market kısmı var. Bakiye şu an bizim azmış. Ee, ihale. Ping toggle, market, report. Ee, bir hata olduğu zaman da report atabiliyormuş. Mesela playerbook falan. Slash görev kısmı varmış. Hemen görevlerimize de bir bakalım. Ee, bitki görevleri falan. dört odun kır. Mesela böyle seviye atlıyorsunuz. Görev yapa yapa büyük ihtimal. Ve sonra sıralamanın değişmesine elli saniye kaldı falan. Bayağı iyi bu arada. Bir parkurda yapalım. Şu an göreceğiz parkurda falan. Yani size de şunu söyleyeyim. Ben olsam e, sunucuda kasılırım. Oynarım sunucuda. Çünkü neden? Sunucu güzel yani. Bu sunucuya emek vermişler arkadaşlar. Yani size için para da veriyorlar. E, sunucuyu bırakmayınca. Ben kasılırım. A, ya ben olsam kasılırdım arkadaşlar. E, sunucuda çünkü iki bin T L iyi para. Parkur sıralamasından da illaki birilerine para verirler. E, parkur sıralaması da yapabilirsiniz. Yani parkur basit şu an. üç yüz yaparsınız bunu. Bakın bak. Bir dakikada falan otuz yaptım.
on dakikada üç yüz yaparsın yani. O senin hızına bağlı, bak görüyor musun? Tak. Bu arada videoda güzel like gelsin. Bakın daha bugün açılmış sunucu bu arada. Görüyorsunuz. Ee, kurucu yazdı. Daha bugün açılmış. Tak tak tak. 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 Hop hop hop. Böyle bam bam. Görüyor musun abi? Seri seri. Aa, düştüm. altmış yapabildim. Şuraya sıralamaya girmek isterim. Arkadaşlar şuraya sıralamaya gireyim mi Allah aşkına? Gireyim hadi bakalım. Ee, ya video yorum like atmayı unutmayın bu arada. Abone de olmayı unutmayın. Ee, kırk bin olalım. iki bin yirmi beşe girdik bu arada. iki bin yirmi beşin ilk videosu bu. İnşallah güzel sene olur bakalım. Neler olacak iki bin yirmi beşte. Böyle bir güzel aboneye ulaşalım. Şöyle yüz bin falan oluruz ya. Böyle hızlı zaten ilerliyoruz. Ee, video like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum zaten. İşte bazen sunucuları sevmiyorsunuz falan. Ben zaten size önerin, önerileri veriyorum. Ee, hangi sunucuya geçmenizi falan. Yani bu sunucuyu kesinlikle öneririm. Her sunucuda da öneriyorum yani, kötü sunucu tanıtmıyorum. Ya, kurucularını bazı kişiler sevmiyor ama bu yani bu, bunun bu sunucunun kurucuları güzel. Ondan dolayı hepinizi e, bu sunucuya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum dediğim gibi.